Hüseyin Bey çok güzel sözcükler yazıyor. Biz de okuyalım. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Hükümeti boş verelim. Hükümetler bugün var yarın yok. Önemli olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilelebet muhafaza ve müdafasıdır. Biz bilgileri paylaşıp gençliği uyandıralım demiş. Kendisine katılıyoruz. Ancak ya aslında değinmemem gerekirken benim bu siyasi konulara değinmemin sebebi şu. Bıkmadık mı? Yetmedi mi? Artık gerçek bir Türk tarafından yönetilmek istemiyor musunuz? Ben 38 yaşındayım. Maalesef hayatımın boşa geçtiğini düşünüyorum. Gerçekten. Evet. Peki şu an Türk kanından oy verecek kim var diyor. Bilmiyorum. Ben Ümit Özdağ'a vermeyi düşünüyorum. Ümit Özdağ akademisyen. Türk olduğunu da biliyoruz. Soyu sopu belli zaten. Ama kimseye bir şey diyemem. Şuna verin, buna verin. Herkes özgür. Ama ben kaliteli bir insanın Türk devletini yönetmesini istiyorum. Akademisyen olsun, Türk olsun, Türkçü olsun isterim açıkçası. Şu an Ümit Özdağ düşünüyorum. Bilmiyorum gelecekte neler olur. Açıkça söylerim ben açıkçası, yani gizli kapaklı işlerden hoşlanmam. Bakalım Ümit Özdağ şu an Ay Yıldız Hareketi kurmuş. Bu hareket bir partiye dönüşecek mi? Ne kadar güçlü olacak bilemiyorum. Ama desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü o İyi Parti'deki FETÖ skandallarını biliyorsunuz. CHP maalesef yanlış yollara saptı. AKP deseniz maalesef Türkiye devletini yok etmek isteyen bir örgütlenme, yapılanma. O bir siyasi parti değil. Dış istihbaratların kurduğu bir yapı. Evet. Olsa oyum Türkiye, maalesef Türkler sanki siyasetten uzak duruyor gibi. Hayır, uzak durmuyoruz. Sadece engelleniyor arkadaşlar. Engelleniyor. Yani bu işler kolay işler değil. Para gerekiyor. Büyük bir kitle gerekiyor. Yani yarın diyelim ki ben Türkiye'ye döndüm, aday oldum. Hangi parayla yapacağız bu işleri? Kolay değil. Mafya değiliz ki hükümet gibi gidip ona buna çökelim, malını mülkünü yiyelim. Bizim işimiz olmaz öyle şeylerle. Maalesef kısır bir döngüdeyiz ama ben bunu aşabileceğimize de inanıyorum bir gün. Yeter ki Türkçülük ve Tengricilik büyüsün. Zafer bizim olacak. Önünde sonunda.